Benim oğlumdan başka kimsem yok. Sana daha önce de söylemiştim.
Aliya'nın annesinin ortaya çıkmasıyla birlikte olaylar çığırından çıkar. Peş peşe sorunlar patlak verir ve yıllardır gizlenen sırlar birer birer gün yüzüne çıkar. Bu yoğun gerilim içinde Aliya'nın küçük oğlu Cihan, annesinin kim olduğunu öğrenir. Kalbinde bir boşluk, zihninde bin bir soru belirir. Ancak ne kadar sorarsa sorsun, kimse ona bir cevap vermez. Cevapsız kalan bu sorularla baş başa kalan Cihan sonunda dayanamaz. Gerçeği kendi başına bulmaya karar verir. Kimseye bir şey söylemeden sessizce evden ayrılır. Bu sırada Aliya'nın ve özellikle düşmanlarının Bora ailesinden intikam almak istemesi herkesi derin bir korkuya sürükler. Herkes onun başına bir şey gelmesinden endişe eder. Ama en büyük tehlike küçük Cihan'ın başına gelir. Evden gizlice ayrılan Cihan bir anda kendini gölde bulur. Soğuk, karanlık sularda çırpınırken onu kurtarmak için Cihan ve Kaya zamanla yarışmaya başlar.